Arkadaşlar merhaba. Yine bu videomda bir paket açacağım. Fakat bulunduğum yer dışarısı açık alan. Aydınlık Evler Mahallesi'nde bulunan, yani Mersin Yenişehir Aydınlık Evler Mahallesi'nde bulunan bir park. Şu şekilde görüyorsunuz. Böyle bir yer. Şu anda üç yüz altmış derece size göstermeye çalıştım. Karşıda da Hüseyin Okan Merzeci Bulvarı var. Arabaların geçtiği yer. Yani batıdan doğuya doğru olan yer. Şurada da diğer işte apartmanlar var. Evet, şimdi paketimizi açalım. Ayarladık. <clears throat> Bunu bir arkadaşa almıştım aslında. O böyle bir şey istiyordu. Ucuz bir şey yine. N on birden aldık. Bakalım ne şekilde. Nereden açalım? Şuradan açalım. Bu arada satıcıya uyarmıştım. Yani iyi ambalaj yapılsın diye. Bakalım ne kadar güzel bir ambalaj yapmış. Çıkarmaya çalışıyorum şu anda. Evet, şu şekilde bir ambalaj yapmış. İyi duruyor. Yani sarmış. Bakalım geri radyomuzda aynı şekilde mi? Açalım. Şöyle koyalım. Evet, çekiyorum. Herhalde çıkar. Evet. Neresinden keseyim?
Evet, açtım. Komple açtım. Adamlar zaten sarmışlar. Streç baloncuklu muşamba. Biraz sizi bekletiyoruz ama artık kusura bakmazsınız. Çıkıyor. Adamlar iyi sarmışlar ama. Vallahi. Maşallah. Çıka çıka. Küçük bir şey çıkacak galiba. Her, e, görünen kırmızı ama ben kırmızı olmasın demiştim ama burada bilgiler var. Dünya Radyosu. EVERTON model T R kırk bir B T Bluetooth'tu demek ki. Yeni tarz. Renk var mı? Renkle ilgili bir şey koymamışlar. Ama ürün yeni. <clears throat> Kesin. Hadi. Urfa'dan geldi bu arada. Ana kırmızı, yani kırmızı galiba. Ben kırmızı olmasın demiştim ama demek ki. Evet, e, şu kılavuzu. Türkçe kılavuz. Kırmızı demedik, adamlar kırmızı göndermişler. Cihaz bu. Demek ki diğer renkler yokmuş. Bakalım içinde ne var? Elektrik kablosu var içinde. Elektrikle de çalışıyor. iki yüz yirmi volt elektrikle. Dahili bataryası var mı bilmiyorum. Deneyeceğiz. Ama tahminim yok. Çünkü eski tarz şeye benziyor. Bir bakalım bakalım.
Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni.
Yok, demek ki bataryası var. Bu arada şey, iki tane şöyle düğüm şeyi var. Şu tunik düğmesi farklı iki şekilde. Biri yumuşak, biri sert. Yani hızlı seri. Çukurova Radyosunu açacağım. Böyle hızlı dönüyor.
Tarihine kadar uzatıldı. Çipler genetik yatkınlığı olan bazı ırklarda bacak veya göğüs bölgesine de yerleştirilebilecek. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'deki petrol rafinerisindeki yangın söndürüldü. Yangın nedeniyle can kaybı ya da yaralanan olmadı. Bakü'nün Nizami ilçesinde petrol rafinerilerinin bulunduğu bölgede sabah saatlerinde yangın çıktı. İşçiler rafineriden tahliye edildi. İtfaiyenin müdahalesiyle yangın söndürüldü. Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov ve olağanüstü durum
Şimdi T F T, T F kart ve U S B flash girişi var M P üç çalar için. Bluetooth özelliği de var. Bunları tabii ki şu an deneme imkanım yok. Çünkü T F kart da yok, U S B flash da yok. Kulaklık çıkışı verilmiş. Sonra altı voltluk adaptör girişi verilmiş. Demek ki altı voltluk adaptörü de çalışıyor. üç Way e, güç demiş. Dahili adaptör var. Sonra şarj edilebilir bataryası var. Bir de büyük pille çalışıyor. Yani güzel bir cihaz. Frekans aralığına baktığımızda kısa dalga e, yüz yirmi metre, altmış metre, kırk dokuz metre, kırk bir metre, otuz bir metre, yirmi beş metre, yirmi iki metre, on dokuz metre ve on üç metre var. Yani dokuz tane kısa dalga var. F M'de zaten standart yetmiş altı, yüz sekiz, yetmiş altıdan başlıyor F M'de bu arada. Evet, keşke dediğim gibi kırmızı renk olmasaydı ama adamlar göndermiş, ne yapalım demek ki yok. Anteni de gayet iyi bu arada. Evet, videom bu kadar. Teşekkür edeyim bari izleyenlere.